Merhaba gençler, Zemin Mekaniği iki derslerine devam ediyoruz. Bugünkü konumuz Coulomb teorisi. Coulomb teorisi daha önceki derslerimizde gördüğümüz Rankine teorisine göre bazı farklılıklar içermekte. Bunlardan ilki, demiştik ki Rankine teorisinde bakınız sigma A dediğimiz, yani aktif durumdaki duvarımızın arkasındaki herhangi bir noktada oluşacak olan yatay zemin basıncını veren bir formül görmüştük. Rankine teorisinde olan bu formül çocuklar Coulomb teorisinde bulunmamakta. Coulomb teorisi doğrudan bize duvarımıza gelecek olan yatay zemin itkisinin bileşke kuvvetini vermekte. Yani böyle bir formülü içermemektedir. Bir başka şey de çocuklar, duvarımızın arkasında demiştik ki Rankine teorisinde böyle bir kayma yüzeyi belirlemiştik ki bu sınır kayma yüzeyiydi ve bunun üzerindeki kütlenin aktif durumda olsun, pasif durumda olsun, bunun içerisinde çocuklar sonsuz tane hem bu yöne doğru hem de bu yöne doğru kayma yüzeylerinin olduğunu söylemiştik. Ancak Coulomb teorisi şöyle kabul ediyor. Evet, duvarımızın arkasında aktif bölge olsun, pasif bölge olsun. Burada yine bir sınır kayma yüzeyi belirliyor ve bunun şuradaki, şuradaki ve şuradaki yüzeyi düşündüğünüz zaman burada oluşacak olan üçgen veya kama dediğimiz, ki bu arada Coulomb teorisinin diğer ismi kama teorisidir. İşte buradaki üçgenin dengesini dikkate alan ve buna göre formüllerini oluşturan bir teoriden bahsediyoruz Coulomb teorisi olarak. Rankine teorisine göre Coulomb teorisinin en önemli özelliği veya en önemli farklılığı çocuklar, duvarımızla arkasındaki dolgu arasındaki şu ara kesitte, şurada veya şu ara yüzeyde bir sürtünme açısını veya adezyon açısını dikkate almasıdır. Bunun aynısı çocuklar Rankine teorisinde yok. Yani biz burada küçük delta olarak ifade ettiğimiz buradaki sürtünme açısı Rankine'de del, küçük delta'nın sıfıra eşit olması şeklinde alınıyor. Peki burada gördüğümüz küçük delta, yani duvarımızla arka dolgu arasındaki yüzeyde oluşacak olan bu sürtünme veya adezyon açısının büyüklüğü ne kadar olacak? Bu teoriye göre çocuklar şuradaki arkadaki dolgunun içsel sürtünme açısının bir bölü ikisi ile iki bölü üç arasında bir değer alabilirsiniz. Bazı kitaplarda bir bölü üç ile iki bölü üç arasında alındığı da söyleniyor. Çocuklar yine literatüre baktığımız zaman buradaki küçük delta açısı için maksimum değerlerin de verildiğini görüyorsunuz. Aktif bölge varsa ve burada küçük delta alacaksanız şu hesaba göre hesaplamış olabilirsiniz ama bu açının da, yani küçük delta açısının da yirmi dereceyi aşmaması gerekiyor. Eğer pasif bölgede Coulomb teorisini uygulayacaksanız ve küçük delta açısı size lazımsa da şundan hesaplayabildiğiniz gibi buradaki açının da on beş dereceyi geçmemesi tavsiye ediliyor.
Peki burada aldığımız küçük delta açısı acaba var mı? Yani Rankine'in yaptığı kabul mü doğru yoksa Coulomb'un yaptığı kabul mü doğru? Baktığımız zaman aslında çocuklar duvarımızla hem aktif bölge düşündüğümüz zaman hem de pasif bölge düşündüğümüz zaman dolguyla duvar arasında veya dolguyla duvar arasındaki bu ara kesitlerde böyle bir sürtünme açısı veya adezyon açısı dediğimiz küçük delta açısının var olduğunu görüyoruz. Yani Rankine teorisinde bu küçük deltanın sıfır alması aslında biraz hatalı oluyor. Bu konuda Coulomb'un yaptığı kabul, yani küçük delta açısını almak burada doğru kabul edilebilir. Çocuklar yine Rankine teorisinde demiştik ki duvarımızın arka yüzeyi dik olması ve arka dolgunun yatay olması halinde aktif bölgedeki hesapladığımız yanal veya yatay zemin basıncı katsayısı ve pasif bölgede hesapladığımız yanal toprak basıncı veya zemin basıncı katsayısının çarpımı bire eşit oluyordu. Rankine'de böyle bir özellikten bahsetmiştik. Hatta uygulamamızda da bunların eşit bire eşit olduğunu göstermiştik. Ancak Coulomb'da çocuklar böyle bir durum asla söz konusu değil. Bunu da iki tane teori arasındaki fark olarak söylemiş olalım. Coulomb teorisinde P A yani zemin itkisi olarak aktif bölgede ve pasif bölge için ayrı ayrı inceleyeceğiz ama şimdilik önce aktif bileşke kuvveti yani P A'nın hesabını görelim. Coulomb teorisinde buradaki formülleri çıkartırken yani P A formülünü çıkartırken demiştik ki Coulomb teorisinin bir kabulü vardı. Duvarımızın arkasında, duvarımızın size göre sol tarafa doğru hareket etmesi lazım ki bu bölgede yani arka dolgunumuzun içinde ne oluşsun? Aktif bölge oluşsun. Eğer böyle bir aktif bölge oluşmuşsa Coulomb teorisi çocuklar şurada bir kayma yüzeyi belirliyor ve bakınız yatayla yapmış olduğu açı beta olarak isimlendirilmiş. Bu arkadaki A, B, C üçgeni düşündüğümüz zaman ki bunun bir de derinliğini düşündüğümüz zaman çocuklar bu üçgene kama da diyebilirsiniz. Buradaki üçgene gelecek olan kuvvetlerin bileşkesi veya bunların X ve Y'deki bileşkesinin sıfır olması gerekiyor. İşte bu denge denklemlerinden Coulomb teorisi bizim P A yani aktif bileşke kuvvetin veren formülü çocuklar buradan oluşturuyor. Buradaki A, B, C üçgeninin içinde hangi kuvvetler var? Tabi buradaki formülasyon çocuklar kohezyon olmamasına göre çizilmiş, kuvvet, bulunmuş kuvvetlerden bahsediyoruz. Burada A, B ve C üçgeninde çocuklar bu üçgenin bir ağırlığı bulunmakta. Peki bu ağırlık nasıl hesaplanır? A, B, C üçgeninin enkesit alanı çarpı buradaki zeminimizin birim hacim ağırlığı yani gaması.
Başka hangi kuvvetler var? Bakınız duvarımızda burada P A kuvveti, bizim aradığımız aktif bileşke kuvvet ve bir de burada bakınız B C yüzeyine gelen bir bileşke kuvvet, F bileşke kuvveti görüyorsunuz. Buradaki F bileşke kuvvet bakınız buradaki B C doğrultusunun normal yapacak şekilde, yani doksan derece olacak şekilde bir hat var. Bu hatla içsel sürtünme açısı, arka dolgunun içsel sürtünme açısı kadar bir açı yapacak şekilde buradaki A, B, C kamasına veya üçgenine etki etmekte. P A dediğimiz ki bizim aradığımız aktif bileşke kuvvette bakınız A B yüzeyine etki etmekte ve yüzeyin normal ile, yani A B yüzeyinin normal ile küçük delta açısı yapmakta ki bu küçük delta açısının A B yüzeyinde duvarla arka dolgu arasında oluşacak olan sürtünme açısı veya adezyon açısı olduğunu söylemiştik. İşte böyle bir, iki, üç kuvvetin etkisi altındaki bu A B C üçgeninde oluşacak olan kuvvet poligonunu çizebilirsiniz ve buradaki açılar da buradaki geometrik açılardan bulunmuş açılardır. Bakınız düşey aşağı yönlü ağırlık kuvveti, F'nin doğrultusunu çizdiğiniz zaman buradaki kuvvet oluyor ve bizim aradığımız P A da bakınız buradaki kuvvet oluyor. İşte böyle duvarımızın arkasında kohezyonun olmamasına göre çizilmiş şuradaki sistemin, yani A B C üçgenine gelecek olan üç tane kuvvetten oluşan kuvvet poligonu bu şekilde ortaya çıkıyor ve açılarda bakın çocuklar şuradaki geometriden ortaya çıkmış. Buradaki üç tane kuvvetin bulunduğu bu üçgen çizimde, yani kuvvet poligonunda sinüs teoremini uygulayabiliriz. Sinüs teoremi neydi? Bakın buradaki kuvvet ve kuvvetin karşısındaki açının sinüsüne bölünmesi şeklinde oluyordu. P A karşısındaki açı beta eksi fi, bunun sinüsü alınmış. W, A B C üçgeninin ağırlığı, bakınız şuradaki kuvvet ve bunun karşısındaki açı doksan artı teta artı küçük delta eksi beta artı fi. Bunun da sinüsü alınmış. İşte bu iki tane kuvvetin dengesinden bizim aradığımız P A, Coulomb'a göre aktif bileşke kuvvet olan P A bu şekilde hesaplanabilir. W'nin yerine dediğim gibi A B C üçgeninin en kesit alanı düşündüğümüz zaman ve birim hacim ağırlığı çarptığım zaman ortaya çıkan olan şuradaki W kuvveti olacak. Hemen ön tarafında bakınız şuradaki şeylerin sadeleştirilmiş hallerinin oluşturduğu böyle uzun bir formül görüyorsunuz. Kosinüs ağırlıklı sinüslerin bulunduğu bir formül görüyorsunuz.
Buradaki bu kuvvetleri eğer siz bulabilirseniz ve açıları belirleyebilirseniz işte buradaki P A yani Coulomb'a göre aktif bileşke kuvveti elde etmiş olursunuz. Tabii çocuklar şöyle bir sıkıntı da bulunmakta. Demiştik ki Rankine teorisinde aktif bölgede ve pasif bölgede sınır kayma yüzeyinin yatayla yapmış olduğu açılar belliydi. Birinde kırk beş artı fi bölü iki, birinde kırk beş eksi fi bölü iki demiştik ama Coulomb teorisinde buradaki B C kritik kayma yüzeyinin yatayla yapmış olduğu bu beta açısı tam olarak bilinmiyor. Bunu biraz araştırmak gerekiyor. Peki bu araştırmayı nasıl yapıyoruz? Aslında bakınız buradaki sinüs teoremine göre bulduğumuz P A ve içinde bakınız teta'nın, beta'nın, alfanın, içsel sürtünme açısının, küçük delta açısının etkisinin olduğu şurada bir sinüslü ve kosinüslü ifadelerin, pay ve payda da sinüslü ve kosinüslü olan ifadelerin olduğunu görüyorsunuz. Siz eğer buradaki denklemi beta'ya göre türevini alırsanız ve sıfıra eşitlerseniz çocuklar şuradaki en kritik kayma yüzeyini yani kritik kayma yüzeyinin yatayla yapmış olduğu o açıyı bulabilirsiniz. Bu bulduğumuz açıyı çocuklar yani beta açısını gelip buraya koyduğunuz zaman bizim formülümüz biraz daha sadeleşme yoluna doğru gidiyor. Bu sadeleştiği zaman yani P A'nın beta'ya göre türevini alıp sıfıra eşitliyorsunuz. Beta'yı buradan buluyorsunuz ve burada yerine koyduğunuz zaman beta'nın yerine bu açıyı işte sizin formülünüz biraz daha sadeleşerek şu hale alıyor. P A eşittir bir bölü iki gamma çarpı h kare ki bakınız bu formülde zaten bulunmaktaydı. Ve şurada bakınız K A dediğimiz yeni bir katsayı ortaya çıktı. Bu aktif durumda tabi Coulomb'a göre, Rankine'e göre K A'lar daha farklı hesaplanıyordu. Burada Coulomb'a göre K A formülü şöyle hesaplanıyor. Bakınız şu aşağıda kosinüs ağırlıklı formüle göre hesaplanabiliyor. Eğer siz buradaki formüle göre Coulomb teorisine göre oluşturulmuş K A değerini bulup burada yerine koyarsanız duvarınıza gelecek olan, duvarımızı yatay yönde iten P A kuvvetini yani bizim aradığımız aktif bileşke kuvveti bulmuş oluyorsunuz. Coulomb teorisine göre aktif bileşke kuvveti hesapladığımız buradaki formülde yer alan K A yani Coulomb'a göre aktif durumdaki zemin basıncı katsayısı formülü bir önceki slaytta hemen şöyle göstereyim tekrar kosinüs ağırlıklı bir biçiminin olduğunu söylemiştik. Literatürdeki bazı kaynaklarda çocuklar aynı K A için bu sefer sinüs ağırlıklı bir formülün de verildiğini görebilirsiniz. Bunların ikisi de aynı K A'yı hesaplıyor. Tabii çocuklar şunu da hatırlatmadan geçmeyeyim. Eğer buradaki K A'yı kullanacaksanız yani kosinüs ağırlıklı formülü kullanacaksanız lütfen buradaki bazı açıları size göre hemen sağ tarafında yer alan şekile göre almamız gerekiyor. Alfa açısı, teta açısı gibi açıların bakınız şurada formülde yer alan bu açıların buradan alfanın arka dolgunun yatayla yapmış olduğu açı, Teta'nın da çocuklar bakın şuradaki A B yüzeyinin yukarıdaki A noktasını düşündüğümüz zaman düşeyle yapmış olduğu buradaki açıya karşılık geliyor. Tabi buradaki formülasyon aynı olduğunu söylemiştim. Sadece sinüs ağırlıklı olmakla birlikte bir de çocuklar buradaki notasyonlar biraz farklı. Mesela buradaki beta açısı farklı bir yeri gösteriyor. Bakın A B yüzeyinin yani duvarımızın arka yüzeyinin yatayla yapmış olduğu açıyı, alfa çocuklar aynı arka dolgunun yatayla yapmış olduğu açı. Yani bu formülü kullanacaksanız veya bu formülü kullanacaksanız hemen sağ tarafında, bunun sağ tarafında ve bunun da sağ tarafında yer alan ve açıların nerede alınacağını gösteren şekillere dikkat etmeniz gerekiyor. Ve yine şunu da ifade etmeden geçmeyelim çocuklar. Şimdi biz demiştik ki böyle bir formül veya böyle bir çözüm yaparken, Coulomb'a göre böyle bir çözüm yaparken demiştik ki şuradaki B C yani kritik kayma yüzeyinin bulunduğu kısım, ki bu kritik kayma yüzeyinin yatay yapmış olduğu bir beta açısı vardı. Bu beta açısını aramıştık. Nasıl aramıştık? P A'nın yani şurada gördüğünüz formülün beta'ya göre türevini alıp sıfıra eşitlemiştik ve buradan beta'yı bulmaya çalışmıştık ki bu, bu beta ne işe yarayacak çocuklar? Buradaki P A değerini maksimuma taşıyan bir beta açısından bahsediyorduk ve bu hale dönüştüğünü ve K A için de bu formülün verildiğini söylemiştik. Eğer siz bu şekilde türevle uğraşmak istemiyorsanız, yani beta'yı, en kritik kayma yüzeyini veya buradaki P A'yı, duvarımıza gelecek olan yatay yönlü itkili, maksimum yatay yönlü itkiyi bulmak istiyorsanız, türevle de uğraşmak istemiyorsanız bunun yerine çocuklar Kulman yöntemi denen bir yöntem bulunmakta. Peki bu Kulman yöntemi nasıl çalışıyor? Yine çocuklar bakın görüldüğü gibi kuvvet poligonumuz yine standart olarak geliyor. Ve her bir kayma yüzeyi için ne demek istiyoruz? Mesela şuradaki A, B, C bir. Bu bir üçgen veya bir kama düşünün. Bir başka üçgende yine A, B, C iki. A'dan başlıyorsunuz. B, C üç üçgeni düşündüğünüz zaman buradaki bakınız üç tane kayma yüzeyi, üç farklı kayma yüzeyi alınmış. B C bir kayma yüzeyi, B C iki kayma yüzeyi ve B C üç kayma yüzeyi. Bunların hepsinin yatay yapmış olduğu açılar farklı olacaktır. Peki burada niye üç tane ayrı kayma yüzeyi alıyoruz? Ki burada üç taneden daha fazla alacağımızı da şimdiden söyleyelim. Sadece gösterim açısından üç tane alınmış. Burada niye üç tane ayrı kayma yüzeyi alıyoruz? Çünkü bizim aradığımız özel bir teta bir açısı var. Yani ne demek bu? Öyle bir teta arayacağız ki biz burada. Burada bulacağımız şuradaki P A ki sinüs teoremine göre bulunduğunu söylemiştim. Bu P A'yı yani şurada gördüğünüz P A'yı maksimuma götürecek olan kayma yüzeyini arıyoruz. İşte bu teta bizim aradığımız P A.
Aktif bileşke kuvvete karşılık gelecek. Yani bir önceki slaytta türev alarak bulduğumuz değeri burada bir deneme yanılma, bir tatonman yöntemiyle birlikte değişik teta birlere sahip kayma yüzeyleriyle birlikte bütün kayma yüzeylerinden P A, yani şuradaki formüle göre P A hesaplayacaksınız. Ve bu hesapladığınız P A değerini çocuklar böyle yatayda, bakınız şuradan yataydaki buradaki kayma yüzeylerinin yerlerini görüyorsunuz. Ve düşeyde de her bir kayma yüzeyine karşı her bir kayma yüzeyinde bulduğumuz P A değerini burada işaretliyorsunuz. Ve çocuklar böyle bir kayma yüzeyi var ki bakınız önce kayma yüzeylerinde değişik açılara göre aldığımız kayma yüzeylerinde P A'da bir artış oluyor ve belli bir noktadan sonra burada bir düşüş başlıyor. İşte bu düşüşün başladığı yer veya buradaki şu eğrinin tepe noktasını düşündüğümüz zaman bu tepe noktasına karşılık gelen teta bir açısı ve bizim buna karşılık gelen P A max değeri, bizim aradığımız P A değeri bu olacak ve aradığımız kritik kayma yüzeyinin yatayla yapmış olduğu açı da buradaki P A max'a karşılık gelecek olan teta bir açısı olacak. Bu şekilde dediğim gibi tatonman yöntemiyle, deneme yanılma yöntemiyle P A'ya ulaşabiliyoruz ve buradaki kritik kayma yüzeyinin yatayla yapmış olduğu açıya ulaşabiliyoruz. Veya burada görüldüğü gibi matematiksel bir ifadeyle, bir türev işlemiyle de aynı hesaba karşılık gelen değeri bulabiliyoruz. Coulomb teorisine göre aktif yatay zemin basıncı katsayısı K A hesaplamalarında sinüs ağırlıklı ve kosinüs ağırlıklı birer formül göstermiştik. Şimdi ekranlarımızda bu formüllerden sinüs ağırlıklı olanı bulunmakta. Bu formüle baktığımız zaman K A üzerinde beta'nın, fi'nin, küçük delta'nın ve alfanın etkisi olduğunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Literatürdeki bazı kitaplarda beta, fi ve alfa değerlerine bağlı olarak bu şekilde K A değerlerinin tablolaştırıldığını görebilirsiniz. Tabi buradaki tablodaki değerler çocuklar küçük delta'nın iki bölü üç fi'ye göre oluşturulmuş değerleridir. Eğer sizin probleminizde küçük delta olarak, yani duvarımızla arka dolgu arasındaki buradaki A B yüzeyindeki adezyon açısı veya sürtünme açısında açısı olan küçük deltayı bir bölü iki fi almak istediğiniz zaman artık buradaki değerleri kullanamazsınız. Veya bunlardan daha farklı bir küçük delta almak istediğiniz zaman farklı bir tablo oluşturulması gerekiyor. O yüzden çocuklar şuradaki K A değerini bize verecek olan Excel çalışma sayfaları yapmak bizim her zaman faydamıza. Bu Excel çalışma sayfasında beta, fi, küçük delta ve alfa açılarını oradan alıp bu şekildeki buradaki formüle göre hesaplayıp doğrudan bize K A herhangi bir tabloya gerek kalmadan doğrudan K A değerini hesaplayan Excel çalışma sayfaları yapmak zorunda kalacağız. Literatürdeki tablolar her zaman bizim ihtiyaçlarımıza cevap vermeyecektir.
Coulomb teorisinde duvar arkasındaki arka dolgu içindeki oluşacak olan kritik kayma yüzeyinin yeri çocuklar iki yöntemle araştırıldığını söylemiştik. Burada görüldüğü gibi B C bir, B C iki, B C üç gibi yatayla farklı teta açıları yapan kayma yüzeyleri belirliyorduk ve bu her bir kayma yüzeyindeki P A yani duvarımıza gelen yatay zemin itkisinin hesabını araştırıyorduk. Burada öyle bir kayma yüzeyi vardı ki bu en büyük P A'yı veriyordu. Maksimum P A değerini veriyordu. İşte bu kayma yüzeyi yani B C iki gibi görülen buradaki kayma yüzeyi en kritik durum oluyordu. Veya bir başka ifadede şöyle göstermiştik. Demiştik ki şurada bir P A yani aktif bileşke kuvveti veren bir denklemimiz vardı ve içinde bakınız beta açısı bulunmaktaydı. Buradaki denklemin beta'ya göre türevini alıp sıfır eşitliyorsunuz ve buradan beta'yı bulmaya çalışıyorsunuz. İşte bu beta da yine buradaki B C yani kayma yüzeyi oluyordu ve öyle bir kayma yüzeyi ki buradaki P A'yı maksimum hale getiren bir kayma yüzeyiydi. Yani en kritik kayma yüzeyiydi. Literatüre baktığımız zaman çocuklar buradaki teta'yı yani kritik kayma yüzeyinin yatayla yapmış olduğu açıyı veren değişik formüllerin de verildiğini görebiliyorsunuz. İşte o formüllerden bir tanesini buraya aldım. Formüle baktığımız zaman yatayla yapmış olduğu açının teta, teta'nın yani tanjantını veren şöyle bir hesap görüyorsunuz. Sinüs ve kosinüsün bulunduğu bir kısım var. Burada bakınız içsel sürtünme açısının ve küçük delta'nın etkisinin olduğunu görüyorum. Bu hesabı yapıyorsunuz ve burada bakın artı eksi buna yani bu hesaba ya ekleyeceksiniz ya da çıkartacaksınız tanjant phi'yi. Peki ne zaman ekliyoruz, ne zaman çıkartıyoruz ona bir bakalım. Literatüre baktığımız zaman eğer siz aktif durumdaysanız, duvarımızın arkasında bir aktif durum oluşmuşsa işte buradaki tanjant phi'yi ekliyorsunuz. Eğer duvarımızın o bölgesinde pasif durum varsa yani pasif durumdaki sizin yatay kritik kayma yüzeyini belirliyorsanız işte o zaman da buradaki tanjant phi'yi buradaki hesaptan çıkartıyorsunuz. Böylece ya ekleyeceksiniz ya da çıkartacaksınız. Bulacağınız değer işte buradaki kritik kayma yüzeyinin tanjant değeri olacak. Eğer size teta'nın derece olarak karşılığı varsa, karşılığı isteniyorsa buradaki değerin topladığınız veya çıkardığınız bir ifade bulacağınızı söylemiştim. Bu değerin atanjantını yani tanjantla tersini alarak buradaki kritik kayma yüzeyinin yatayla yapmış olduğu açıyı elde edebiliyorsunuz. Çocuklar Coulomb teorisinde şunu da şöyle bir bilgiyi de vermeden geçmeyelim. Demiştik ki aktif bölgeye göre hesap veriyordu ki bunu bugün gördük. Bir de pasif bölgeye göre hesabını da sonradan göreceğiz zaten.
Baktığımız zaman bizim buradaki kayma yüzeylerinin Coulomb'da çocuklar ki Rankine'de de böyleydi. B C bir, B C iki, B C üç gibi gördüğünüz buradaki kayma yüzeylerinin doğrusal olarak alındığını görüyorsunuz. Baktığımız zaman böyle bir kabulün, yani doğrusal bir kayma yüzeyinin veya göçme yüzeyinin kabulü acaba doğru mu? Aktif bölgeye baktığımız zaman, yani duvarımızın arkasında aktif bölge varsa ve siz kayma yüzeyini bu şekilde doğrusal alıyorsanız, bakınız şuradaki kesikli çizgiler sizin Coulomb'a göre doğrusal kabul ederek bulduğunuz kayma yüzeyi, ancak gerçekte var olan çocuklar şöyle eğrisel olan kayma yüzeyi. Görüldüğü gibi arasında fazla bir fark yok. Yani bulacağınız değerler buradaki durumu aşağı yukarı yansıtacaktır. Ancak bu durum çocuklar bu bölgede pasif durumun oluşması durumunda oldukça hatalı. Yani buradaki kayma yüzeyini doğrusal kabul etmek oldukça hatalı sonuçlara ulaşmanıza sağlayacaktır. Bakıldığı zaman normalde bakın sizin kabul ettiğiniz doğrusal bir kayma yüzeyi. Ancak literatürde bu incelendiği zaman olması gereken kayma yüzeyinin bakın önce bir logaritmik veya eğrisel kabul ettiğimiz bir bölge, sonradan doğrusallaştığını görüyorsunuz. Eğer siz Coulomb'a göre pasif bölgede bir P P ya pasif durumdaki zemin itkisini araştırmışsanız bulacağınız değer aslında gerçek değerden oldukça hatalı ve oldukça büyük olacağını gösteriyor. Bu bilgiyi de şimdiden verelim. Coulomb teorisine göre arka dolgu üzerinde Q sürşarj yükü bulunmaktaysa duvarımıza gelecek olan yatay zemin itkisinin hesabında değişiklik yapmak zorunda kalacağız. Formülümüz yine P A olarak ifade ediliyor. Yatay zemin itkisi bir bölü iki K A Coulomb'a göre yatay zemin basıncı katsayısı. Bunun üzerinde bakınız Q'nun yani sürşarj yükünün herhangi bir etkisinin olmadığını görüyorum. Yani K A yine bildiğimiz eski K A hesabına göre gerçekleştirilecek. Hemen yan tarafında eşlenik birim hacim ağırlık görüyorum ve burada bir değişim olduğunu fark ediyorum. Formülüm h kare ile bitiyor. Aslında bu h karede zaten daha önce P A formülünü görmüştüm. Aynı değer. Demek ki değişim sadece şuradaki birim hacim ağırlıkta oluyor ve birim hacim ağırlık eşlenik birim hacim ağırlık halini alması gerekiyor. Peki eşlenik birim hacim ağırlık nasıl hesaplanacak? Gamma, gamma nedir? Duvarımızın arkasındaki arka dolgunun birim hacim ağırlığı gaması artı şurada bir ifade üzerine eklenerek eşlenik birim hacim ağırlık haline geliyor. Sinüs beta bölü sinüs beta artı alfa. Bunu iki Q bölü H ile çarptığınız zaman eşlenik birim hacim ağırlığa ulaşabiliyorsunuz. Bunu da gamaya eklemeyi unutmayın.
Peki buradaki Q'nun etkisi ne oluyor? Buradaki yani zeminimizin arkasındaki arka dolgunun birim hacim ağırlığını arttırıcı bir şekilde oluyor. Demek ki benim P A değerim sürşarj yüküyle birlikte ekstradan bir büyüme gösterecek. Peki bu P A'nın etki ettiği yeri nasıl bulacağız? Çocuklar hemen şu size göre bu sağ taraftaki ikinci şekilimizde bu P A'nın etki ettiği yeri bulabiliyoruz. Daha önce çocuklar sürşarj olmadan önce duvarımıza gelen yatay zemin itkisi duvar boyu H olmak üzere bu duvar boyunun üçte bir mesafesine etki ettiğini şimdiden söyleyelim. Peki böyle bir durumda yani duvar arkasında bir sürşarj yükü varsa acaba bu, bu P A duvar tabanından itibaren ne kadar yukarıya etki eder? Çocuklar sürşarj yükü olduğu için duvarımızın boyu H olsa bu üçte bir mesafeye etki etmez. Daha farklı bir yere etki edecektir. Bunun hesabı nasıl yapılıyor? İşte şu arkada gördüğünüz yamuktan çıkartılıyor. Peki bu yamuk nasıl bölünmüş? İki tane alana bölünmüş. Bir dikdörtgene ve hemen yan tarafında da bir küçük üçgene bölünmüş. Bu üçgenin çocuklar tabanı K A gamma H sinüs beta. Dikdörtgenimizin de şurası çocuklar K A Q sin kare beta bölü sin beta artı alfa. İşte bunlara göre bu P A'nın etki ettiği yeri bulabilirsiniz. Peki nasıl hesaplıyoruz? Aslında bildiğimiz matematiksel bir formül vardı. Buna uygun olarak hesaplanabiliyor. Dikdörtgen düşündüğünüz zaman şurada taban mesafesi çarpı yükseklik dediğimiz zaman bu dikdörtgene etki eden bileşke zemin etkisini bulabiliyorsunuz. Aynı şekilde bunu üçgende düşündüğünüz zaman taban mesafesi çarpı şuradaki mesafeyle çarptığınız zaman da buradaki üçgende oluşacak olan yatay zemin etkisini bulmuş oluyorsunuz. Bu ikisinin toplamı P A oluyor. Yani bizim aslında bu formülden hesapladığımız P A'ya karşılık geliyor. Tabii bizim burada aradığımız bu P A'nın büyüklüğü değil, bu P A'nın nereye etki ettiği. Peki buradaki dikdörtgen düşündüğünüz zaman bu P A birin etki ettiği yeri neresi çocuklar? Şuradaki şu mesafenin, yani şuradaki mesafenin yarısına etki eder. H üssü diyelim buna. Şuradaki mesafeye H üssü diyelim. Şurası H üssü bölü iki. Peki üçgen düşündüğümüz zaman bu nereye, yani P A iki nereye etki edecektir? Bu da H üssü bölü üç. Sonra P A bir çarpı H üssü bölü iki Artı üçgen için P A iki çarpı H üssü bölü üç. Bunu P A bir artı P A ikiye böldüğünüz zaman aslında buradaki P A kuvvetinin nereye etki ettiğini, buradaki P A kuvvetinin nereye etki ettiğini bulabilirsiniz. Çocuklar şuradaki bazen H üssü yerine hesaplaması kolay olsun diye duvarımızın bu şekilde düşey uzunluğu yani H mesafesi de alınabiliyor. Bunu da söylemiş olayım.